O ses de neydi? Burada kimse yok. Bir de süreye bakalım.
Asker! Gelin bana yardım edin.
Tam yabancı gazeteciler etrafımı sarmış iken majesteleri General Cevdet Sıka geldi. Bu çocuklar daha iyi bakılacakları bir yere götürülüyor. Buyurun beraber gidelim dedi gazetecilere.
Siz o sırada generalin neden bahsettiğini bilmiyorsunuz.
Hayır, hiçbir şeyden haberim yok elbette. Lakin sonra anlattı bana. Meğer bir binayı yetimhaneye dönüştürmüş. Üstelik o yetimhaneye de benim ismimi vermiş. Ve bunu da benim fikrimmiş gibi anlatıyordu gazetecilere. Kumandanın emri böyle diye.
Bravo. Siz bir taşla kaç kuş vurmuşsunuz öyle?
Sağ olun majesteleri.
Şu yetimhaneye gidelim.
Ne zaman gideceğiz? Vakitimiz yok.
Doğru. Şimdi.
Ee, şimdi çocukların uyku vaktidir majesteleri. Uyuyorlardır.
Daha o kadar geç değil. Yarın Atina'ya gidiyoruz. Bir daha kim bilir ne zaman döneceğiz. Bu gece görmek isterim. Hep orduyla, savaşla mı ilgileneceğiz? Biraz da zavallı çocuklarla ilgilenelim.
Sofia, Agapi mu?
Ben yetimhaneye gidiyorum. İsteyen gelir, isteyen gelmez.
Kadınlar eninde sonunda istediklerini yaptırıyorlar kumandan.
Benim için hiçbir sakıncası yok majesteleri. Zaten önümde kadehim de yok. Ayrıca kapısında ismimin yazıldığı bir yere gitmek beni ziyadesiyle mutlu eder.
Kaldır şunu. Oradan değil, şuradan kaldır. Şuradan. Yavaş.
Söylediklerimi tak diye yapacaksın, yoksa bu iş olmaz.
Hasbinallah. Yapıyoruz Vecihi, sabret.
Titretme elini. Ankara'ya giden havadislerin harareti makineyi bile yakmış. Bobin sizlere ömür.
Yeni bobin geldi.
Yunan'ın ne işi var burada?
Vecihi sen merak etme. Üsteğmen Leon Bolşevik. Kendisi bize yardım edecek.
Merhaba yoldaş, ben Vecihi. Tokalaşmak isterdim ama vaziyet ortada.
Geçmiş olsun. Memnun oldum.
Bolşevik ihtilali yapmış olsa da Ruslara pek kanım kaynamaz. En son esir düşmüştüm onlara. Pek güzel anılarım yok lakin...
Vecihi, hadi anıların sonu anlatırsın hadi.
Ne yapıyorsun? Göster bakayım. Döndür. Havlu aşağıya.
Buyurun majesteleri. Buyurun.
Majesteleri hoş geldiniz. Oriste buyurun.
Hemşire, merhameti ve yardımseverliği dillere destan kraliçemiz Sofia, yetimhanedeki çocukları ziyaret etmek istedi.
Malista, malista.
Çocuk, Pedimu, gel bakayım buraya.
Samet. Adın Samet değil mi? Gel bakalım aşağı gel. Gel Samet.
Demek adın Samet. Samet, mutlu musun burada? İyi bakıyorlar mı sana?
Majesteleri, Büyük Yunanistan'ın yüce gönüllülüğü barbarlara bir ders verir niteliğinde. Düşmanlarımızın bile çocuklarına bakan bir milletiz.
Bu sefer ani oldu. Elim boş geldi. Ama benim namıma en kısa zamanda çocuklara hediyeler gönderilecek. Endaksi, çocukları görebilir miyim?
Hemşire hanım size yetimhane hakkında malumat versin.
Gerek yok. Çocukları görmek istiyorum.
Emredersiniz efendim.
Öyle değil yahu, öyle değil işte. Yahu şunun sağ tarafına dikkat etsene.
Vecihi sağ tarafında bobin var.
Sağ tarafına dikkat et. Ya çek, çek ya şunu. Çık, çık. Çek şunu.
Gel.
Ver şunu.
Bunu mu? Al.
Ordumuzun donanımını, silahlarını denetleyeceğim yerde burada, yetimhanedeyim.
Majesteleri, geri çekildiğimize göre silahların pek bir ehemmiyeti kalmadı.
Kumandan, sadece ikimiz biliyoruz olanları.
Elbette majesteleri, size daha önce de söylediğim gibi bu ikimizin arasında bir sır idi.
Generalin bile haberi yok hala, he? Sizden korkulur.
Kumandan sıklıkla planlarını kendine saklar. Acaba şimdi neyi sakladı?
Artık söylemekte bir sakınca görmüyorum. Teslim olmuyoruz general. Küçük Asya'dan vazgeçmiyoruz. Yunan ordusu geri çekilmiyor. Tabii bu kumandanın tasarladığı ve benim de onay verdiğim bir tuzak planı. Savaş devam ediyor.
Yani anlayacağınız general, Türkler başlarına geleceklerden habersiz dört nala askerlerimizin kucağına doğru gidiyor.
Kumandan, size bir defa daha saygı duydum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.